Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle how old nokta net üzerinden e, fotoğraflı yaş tahmini yapacağız. Bazı ünlüler arasında falan filan. Ben burada bazılarını seçtim. Daha da seçeriz şimdi videodayken. E, how old nokta net'e giriyorsunuz. Burada buna basmayın. Burada use your own photo var. Oraya basıp masa üstüne hangi fotoğrafların neredeyse seçin. Mesela ben ilk Müslüm Gürses'ten başlıyorum. Müslüm Baba, Müslüm Baba'ydı bu değil mi? Müslüm Baba kırk altı yaşındaymış fotoğrafında. Olabilir yani, atmıyordur. Olabilir, gerçekten mümkün. Sonra başka fotoğraflara, başka fotoğraflara bakalım. Şuradan, evet arkadaşlar, ilk ben bunu göstermek istiyorum. Bülent Ersoy. Bülent Ersoy acaba bak. Evet, demek ki e, bu otuz üç yaşındaysa burada Adriana Lima var. O acaba kaç yaşında? Ben cidden <laughs> merak ediyorum. Şu anda kaç yaşında? Hemen ona da bir bakalım. Ee, şöyle aşağı inip burada aşağı inip aşağıya, evet. Ee, neredeymiş onun fotoğrafı? Burada, evet. Hemen bakıyor ve yirmi dokuz yaşında diyor. Hemen buraya bakalım. Kaç yaşındaymış? Evet. Bu arada tarama yapıyorum. Ee, ne? Evet, on üç yaşında yani kaç yaşında şu anda? otuz dört yaşında ama şu kaç yaşında? O yirmi dokuz yaşında dedi. O kadar yani olabilir. Yaklaşmış. Gerçekten yaklaşmış. Ama biz, ama biz Bülent Ersoy'a bir bakalım. Şimdi o yeni fotoğraflarına altmış üç yaşında ve otuz üç yaşında dedi. Neden acaba bir otuz kırk yaş yanılma yaşadı bu sefer, anlamıyorum onu. Gerçekten ilginçti. Ee, başka bir fotoğrafa bakalım hemen. Evet, bakalım. Burada Reis var. İlk önce Reis'e bakalım. Evet. Bizim Reis otuz iki yaşındamış. Ama, ama biz tabii ki de Google'a tablet Reis yazdık mı hiçbir, e, bir de buraya bir de buraya Wikipedia dedik mi hiçbir şey çıkmaz. Al çıktı lan. Temel Reis ama evet. Temel Reis var da işte tablet Reis yok ki bu on iki yaşında değil. Bu fotoğrafta en az dokuz yaşında falandır en fazla. Yani buradan try another photo yine şöyle diyelim ve e, Tekel Vars'taki bizim amcaya bakalım. Evet, bu adam yirmi dokuz yaşında, hı hı, elli üç yaşında filan adamdır. Daha başka fotoğraflara bakalım. Ben düşünüyorum da şu an burada Serdar Ortaç eksik, gerçekten eksik. Burada Serdar Ortaç cidden yani bayağı bir eksik. Şöyle bakalım bakalım şöyle güzel yeni fotoğraflarından. Bu olabilir, olabilir. Hemen bunu ben aşağıya çekemiyorum şu an video programından dolayı ama şunu hemen resmi farklı kaydet. Şuraya hemen Serdar Ortaç yazıp kaydedelim. Evet. Şuradan seçtirelim. Hemen.
Evet, burada Serdar Ortaç'a yüzünü yüzünü bulamadı. Olsun olsun. Hemen bu fotoğrafına bakalım bir de. Evet, kırk bir yaşındamış ve biz Serdar Ortaç'ı şuradan Wikipedia'sına bakalım yandan. Kaç ya? kırk beş yaşında, kırk bir yaşında ve burada da gençtir, yaşlanmıştır kaç yıl önce. Evet, bunu tam olarak doğru, e, şey yaptı diyebiliriz. Tahmin etti diyebiliriz, gerçekten bayağı iyi tahmin etti. Başka bir ünlü bulalım hemen. Evet, buldum, ben buldum. Demet Akalın. Evet. Ee, ona bakalım hemen şuradan. kırk üç yaşındamış. Ee, kırk üç yaşında olduğuna göre biz şuradan şöyle, hmm, şunu seçelim hemen. Şunu farklı kaydet dedik mi? Bunu da Demet yazdık mı? Demet'i ne yazmıştı bir şey oraya. Onu yapalım. Kaç yaşındaydı Demet Akalın? Ona bir bakalım ilk önce. kırk üç yaşındaydı aynen. Seçelim Demet'i. Nerede? Onun fotoğrafı aynen burada. Ne tahmin edecek? otuz iki yaşında tahmin edecek. Yanıldım, bu şeyi otuz iki tahmin ediyorsan vallahi sende bir şey var demektir. Buraya başka bir ünlü daha yazalım. Evet. Johnny Depp. Aynen, Johnny Depp yazalım ve şu yakışıklılık harika. Ee, kaç yaşındamış? elli iki yaşındamış. Johnny Depp elli iki yaşında mı gerçekten? Şu fotoğraf elli iki yaşında mı ya? Johnny Depp. Johnny Depp elli iki yaşında. Ona bir bakalım hemen. Şöyle seçelim buradan Johnny Depp'imizi. Neredesin? Evet, buradasın. otuz yedi gösteriyor. Evet, demek ki yani adam hiç yaşını göstermiyor. Gerçekten Wikipedia bile yani gerçekten böyle gösteriyor adam. Yani otuz yedi yaşında falan gösteriyor. Şimdi şunu bir silsek, şunu, şunu <laughs> şöyle yapsak acaba Johnny abimiz kaç yaşında gerçekten, ona bir bakmak istedim ben şu an. Bizim Johnny. Evet, bizim Johnny. Bizim Johnny'ye de hemen bir bakalım. Hmm, evet, bizim Johnny. Bu arada caps indirmişim. otuz beş yaşında. Buraya bakalım bir. Johnny Sins kaç yaşında? Hı.
Evet, şimdi bakmak istemedi birden canım ama herhalde doğru söylüyordur, o kadar bir var o. Ya da daha da yaşlı olabilir, gerçekten daha da yaşlı olabilir. Şimdi başka bir ünlü düşünecek olursak ki ben şöyle... Evet, buldum. Bunu bir YouTuber olarak düşünelim. Oyun portaldan Selim'e bakalım kaç yaşında gösteriyor. otuz beş yaşındaydı. Şşş, şu fotoğrafı. Görseli niye buraya bırakmış? Şunu şöyle yapayım. Selim Abey. Evet. Şöyle bakacak olursak. Evet. Ee, what bu ne? Oha, iki de vay, iki resim. Bu otuz altı gözüküyor. Doğru gösteriyor. Bunların ikisi de doğru gösteriyor. Bu ne biçim bir resim? Onun resmi değil ki. İlginç ama bu uygulama gerçekten çalışıyor. Bu site gerçekten çalışıyor. Şöyle bir yapalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.